Tekrar merhaba sevgili seyirciler. Bugün hurdayı konuşacağız. Hurda teşviki konusunu konuşacağız. Bu konuyla ilgili daha önce video çekmiştik, aktarmıştık fakat çok fazla mesaj geliyor bu konuyla ilgili. Yine detayları aktaracağız sizlere. Yine vergi yapılandırma ile ilgili herhangi bir haber var mı, bir gelişme var mı şeklinde de sorular yöneltilmekte bizlere. Bu konuyu da yine konuşacağız sevgili konuğumuzla birlikte. Evet, ben hemen e, size bırakıyorum Sayın Karaca e, sözü. Hurda teşviki konusuyla başlayalım.
Evet, hurda teşviki e, konusu gerçekten çok önemli bir konu. Özellikle e, trafiğin e, akışı hususunda ve trafikteki gelecek yani.
Şimdi yeni cezalar da geldi.
Şu anda bir kanun, kanun tasarısı, kanun tasarısı cezalar kırk altı bin lira.
Haz- hazırlanıyor. Çok ciddi ağır cezalar, kırk altı bin lirayı bulan cezalar var.
Yani örneğin hurda vergisi olup, olup da trafiğe çıkaran kırk altı bin lira bu arada bir kereye mahsus.
Evet.
Tekrarlanması halinde bunun bir de şeyleri var. E, kat, katlayacak.
Katlayacak.
Ama sorun şurada, e, geçen günlerde bir istatistik okumuştum. Mevcut trafik e, yaşlanıyor. Yani tıpkı insan nüfusu gibi trafikler, yani araçlar çok e, şeyi olarak e, trafikteki araç sayısına baktığınızda bir yaşlanma sürecini görüyorsunuz. Doğal olarak bununla ilgili bir takım çalışmalar e, veya kampanyalar, özellikle milli e, oto, otomobilimize olan TOGG'la ilgili bir çalışmalar içerisinde olduklarını biliyoruz.
Bu arada sıfır araçlara da yüzde yedi, yüzde dokuz civarında bir zam geldi.
Yani o ülkenin ve doların, euronun değerlenmelerinden dolayı böyle bir artış yaptılar. Fakat e, şimdi torba kanunu, şu andaki mevcut sunulan torba kanunu trafikle ilgili düzenlemeler e, iktidarın e, vermiş olduğu bir kanun ve buna son dakikada bir e, yasal ilave yaparak hurda teşviğini bunu da çıkaracağını biz e, öngörüyoruz.
Bu da torbanın içinde.
E tabi bu da torbanın içerisinde, ya hayatımız torbanın içerisinde, evet.
<laughs> Evet.
Bu da torba içinde çünkü bu da bir torba kanun. Yani birden fazla e, konu ve amaç ve işlemselliği olan bir e, kanun yapılması, öyle diyelim.
Hı hı. Zaten yeni aldığımız haberlere göre de bununla ilgili ön e, çalışmalar da yapılıyor şu anda.
Evet, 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 evet.
E, yeni cezalarla ilgili. Tabii bu da e, hurda araçların teşviki konusuyla ilgili e, aslında birinci adımda diyebiliriz.
Çünkü şöyle bir, bir maddesinde şöyle bir şey var. Hurda teşviği ya da hurdaya çıkarılmış araçla trafiğe çıkmanın cezasını kırk altı bin liraya çıkardığınıza göre size sorarlar. O zaman bu hurda teşviğiyle ilgili kanununuz var mıydı diye. Çünkü hurda teşviğini çıkaracaksınız. Vatandaşlar buna rağmen bu buna riayet etmezlerse o zaman bu maddenin bir anlamı olur, uygulanabilirliği olur.
Tabii vatandaş diyecek ki e, siz e, hurda teşvik yasasını çıkartın ki biz de bunu değerlendirelim, çıkmayalım bu araçlarla.
Evet. Aynen. E tabi. E tabi tabi tabi. Yani şey e, en azından bir e, şey vermiş olursunuz vatandaşa. Seçenek sunmuş olursunuz.
Ne zaman olur bu? Yine tarih belli mi?
Ee, yani muhtemelen e, şeyden önce, meclis tatile girmeden önce çıkacaktır. Bu arada çok önemli bir soru daha sordunuz. E, vergilerle ilgili.
Evet, evet.
Yavaş yavaş o doğruya yavaş yavaş o doğruya oraya doğru da geliyoruz.
Vergi yapılandırması.
Neden geliyoruz? Çünkü Bir önceki tekliflerde de görüyorum ben. Aynı zamanda muhalefetin ve iktidarın ortak olarak verdiği bazı kanun tasarılarının düzenlemesiyle ilgili e, vergi kanunlarının, hatta Sayın e, Bakanımız işi pratikleştirmek, e, özellikle denetim sürecini, vergi denetim sürecini daha elektronik ortama çekmek gibi kamuoyuyla bir paylaşım yaptı. Ya da mükellefiyetin, mükellefiyelerinin yükünü azaltmaya yönelik bir takım hamleler yapıyorlar. Haklılar ve bence de olması gerekiyor. Çünkü ne kadar çok mükellef üzerindeki sorumluluğu alıp ödenebilirliği kolaylaştırırsanız mükellef ödeyecektir. Ama bunu ne kadar çok bürokrasiye, ne kadar çok e, bir takım şeylere koyduğunuzda, yani yük getirdiğinizde e,
Evet, kolaylık sağlanmalı ki e, rahatlıkla ödesin.
ki rahatlık olsun. Şöyle yani bakın şöyle bir şey var. Ödemek istemeyen bir mükellef hiçbir şekilde ödemez. Ama gerçekten de iyi niyetli, mesela bazen ben e, mahallenin kasabına ya da bakkalına, esnafına soruyorum. Diyorum ki verginizi ödüyor musunuz? Hocam diyor nasıl ödeyelim?
Yani
Nasıl ödeyelim? Yani çünkü gerçekten zor durumdayız. Ekonomik anlamda evet, e, ekonomik pro- ekonomik problemimiz var.
hele yanında birilerini çalıştırıyorlarsa, küçük esnaftan bahsediyoruz tabii ki.
Yani inanın çok ciddi bir ekonomik.
Tabii. Kiralar almış başını gitmiş.
Yani gerçekten dengeli. Bir yerden şey vermemiz lazım. Bir yerden açık vermemiz lazım. O, o da şu anda vergi gözüküyor yani.
Hı hı hı.
Çünkü sağlıktan veremezsiniz, eğitimden veremezsiniz, yaşamdan veremezsiniz, gıdadan veremezsiniz. Hani en azından bu pratiği, bunu, bunu yapıyorlar. E tabi sonuç itibariyle e, kamu gelirleri ve kamu giderlerinin dengelenmesi gerekiyor. Bunun da bilincindeyiz. Bilincindeler aynı zamanda vatandaşlar. Doğal olarak onu da yavaş yavaş e, sanıyorum e, bu yıl içerisinde gerçekleşecektir.
Yine on sekiz otuz altı şeklinde mi olacak? Yani on sekizi taksite bölünüp iki ayda bir ödeniyordu ya otuz altıda.
E tabi tabi şöyle elbette aynı şekilde de olabilir veya başka bir formül geliştirerek e, biz şöyle bekliyoruz aslında Ahmet Bey. Ana para üzerinde ana para üzerinden evet ana para üzerinden mükelleflere üç tane seçenek sunmalıdır.
Aslında biraz daha uzatsalar, rahatlatsalar aslında. Hı hı.
Ana para peşin, ana para artı yasal faiz bir yıl ya da iki yıl, ana faiz, ana para faiz ve diğer yıllara göre işte dört yıl, üç yıl, iki yıl gibi kamu alacaklarının tahsilinin açısından bunu belirlerken aynı zamanda bir takım kamu alacaklarının da e, zaman aşımına tabi tutulmaması.
Banka kredileri gibi.
Evet tabii.
Banka kredi sistemi gibi bir sistem ama çok daha az olacak faizler.
Gibi ama ama işte bunu da yapabilmek için enflasyon şey faizleri düşürmeniz lazım. Yani ikisi birbirine dengeli. Şimdi vatandaş yüzde elli faizi alıp bu tarafı ödeyecekse o zaman bankaya borçlanacak. Yani çok büyük bir anlamı yok. Ama düşünelim ki diyelim ki şu anda e, faiz yüzde on on beş olsaydı ne yapardı? Giderdi alırdı, kamuyu kapatırdı. Yani bu bir yerde hangi taraf karlı ise ona göre hareket edilecektir.
Peşin ödemelerde ama.
E tabi peşin ödemeler elbette.
Taksitlendirmelerden bahsediyoruz tabii.
Tabii tabii işte taksitlendirme seçeneklerini mutlaka e, yine kamu faiz indirimine denk şekilde hareket edecektir.
Yani mevcut olan e, piyasa faizlerinin çok altında bir rakam.
Hani belki şöyle olabilir, on sekiz, otuz altı, kırk sekiz şeklinde bir sistem gelebilir mi?
Olabilir tabii seçenekler itibariyle ya da e, tablo anlamında elbette olabilir. Ama demin dediğim gibi e, diğer düzenlemelerle birlikte bu da e, hükümetin e, ekonomi koordinatörünün önüne geldiğinde en pratik şekilde tahsil kabiliyetini artırıp, bir de şöyle bir şey var biliyorsunuz, artık yavaş yavaş iki bin yirmi altı yılının bütçeleri düzenlenecek. Kamu açıklarıyla ilgili, sosyal güvenlik açıklarıyla ilgili şunlar.
İşte bu nedenle zaten hükümetin de bu aslında işine gelmiş olacak, bir para girdisi sağlamış olacak diğer bir deyişle düşünürsek.
Doğru, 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 doğru ama e, şöyle bir konu var. Kamu alacağının e, aynı zamanda hükümet için bir veri olup onun üzerinden gerek yurt içi gerek yurt dışı borçlanma yaptığını unutmayalım.
Evet.
Anladınız yani.
Yani evet, elbette.
Bu da, bu da önemli bir konu. E şimdi bu ne kadar çok düşerse şüphesiz ki onun karşısında borçlanma e, işlemi de o kadar zorlaşıyor.
Peki. Teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sevgili takipçilerimiz, biz açıklamalara devam edeceğiz. Yeni gelişmeler oldukça lütfen abone olmayı unutmayın ve böylelikle sizler de yeni gelişmeler hakkında bilgi sahibi olun. Teşekkür ederiz.